Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft sonucunda hiç Bed Wars'ta kaybetmeden yani iki, iki maç oynayacağız. İki maçta da, iki maçta da hiç ölmemeye çalışacağız. Yatağa salacağız. Ortaya gideceğiz. Elmas çekip dia sword yani diamond kılıç, elmas kılıç alıp hiç, hiç bir kere bile ölmeden oyun kazanmayı deneyeceğiz. Yaparsak, yapamazsak yani yap yapabilirim, yapamayabilirim. Eğer yaparsam bir like'ınızı alırım. Yapamazsam da yine like atarsınız. Çok mutlu olurum. Ben yapabildiğim kadar deneyeceğim. Çok iyi oynamıyorum. Çok kötü de oynamıyorum. Ortalarda eşitli bir şekilde oynuyorum. Hadi yavaştan şöyle oyunumuza girelim. Yavaş şöyle saatte birazcık geç. Evet. Fark ettim. Geç ama olsun. Hadi başlayalım. Hey dostum. Sen oraya nasıl çekiliyor? Öyle. Ne yapıyorsun dostum? Skin çok güzelmiş. Hemen şöyle başlıyorum. Yemeklerimi hızlıca topluyorum. Altından biriktirip altlarını blok alıp ortadan gidiyorum. Elmasları topluyorum. Ardından hemen şuraya. Amaç hiç ölmemek. Umarım yan taraf noob bir adam çıkar. Bu adam çıkarsa çok mutlu olurum. Ölürsem direkt bir sonraki tura geçiyorum zaten. Hiç öyle oyundan çıkacağım yani. Geliyor. Korkmayıp saldırdık ve kazandık arkadaşlar. Bir yere elmasları atacaktım. Vazgeçtim. Öldürürüm dedim. Yaparım dedim. Ve yaptım. Tamam. Hemen şunları alıyorum. Direkt buradan iki tur dönmeyeceğim. Direkt hemen zaten şey oldu. Adam yine saldıracak. Ben de olsam ben de aynı şeyi yapardım. Tamam, zaten elmas seti çektiğim zaman zaten bu adamın az çok işi bitti demek oluyor. Pek bana bulaşan tekrardan hmm, pek zannetmiyorum. Farklı base'e gideceğim. yirmi iki blokla yeter mi? Hiç bilmiyorum. Bilemeyeceğim. Elmas yollardan bir tane var mı? Yine geliyor bu.
Şimdi arkadaşlar ama bunun demir seti var. Ama butterfly yaparsak olmadı. Neyse hemen bir sonraki tura geçelim. Yani bu adam öyle demir set çekti diye aldı büyük ihtimalle. Ben de bilmiyorum. dokuz can demek iki, dört, altı, sekiz, beş kalbi falan kalmış. Normal bir insan dokuz kalp, dört kalbini götürmüşüm. Adama her vurduğumda bir buçuk kalp gidiyorsa bayağı vurmuşum. Yok. Az gidiyordur. Demir, demir set çekmiş çünkü. Tamam, sıkıntı yapmayalım. Biz birinci turu kaybettik. Onlar olabilir. Kyoto, Kyoto haritanın ismi nasıl biz? Şimdi ne ismi? Ben şimdi otuz iki demirle buraya doğru geliyor olabilir. Vallahi. Yok, butterfly. Jitter falan tiplerini yapmıyorum. Tamam. Üzül, üzülmüyoruz. Pes etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz. Devam ediyoruz. Tamam, şimdi bir üç çekiyoruz. Bu adamdan görene kadar iki saatlik. Hemen iki elması aldık. Yolumuza baktık. İki elmasla keskinlik basabilirim. Koruma basabilirim. Diğer şeyler. Tamam. Buradan çaprazdan şimdi kırk sekiz blokla geldiysem giderim diye düşünüyorum. Zıplama mesafesini de hesaplarsak burada iki tur döneceğim. Yatağımızı kırdı, çok normal. Ama öyle kolay kolay öldüremez. Ama öyle kolay kolay öldüremez. Bunları yine kendi base'imde harcayacağım tabii ki. Öyle yapabilirim. Adam benim base'de değilse. Benim base'de değil mi? Aha geliyor. Haberi görmedi. Perspektif moduyla bakıyorum. Seti yok ama taş kılıç kullanıyor. Taş kılıç kullanıyor. Elmasları bekliyor herhalde.
Nasıl toplayıp gitti. Gördüm. O da gitti. Burada yok mu böyle adam? Hayır. Aa, bu çok kritik. Evet. Oh gitti, tamam. Şimdi sıkıntı yok. Ben nereye gidebilirim? Bayağı bir yere gidebilirim. Bekliyorum. Bekliyorum. Şunu da alacağım. Doğru yetişir mi ya? Yetişmezse ben çok üzülürüm ya. Yetişmezse ne yaparız? İlla ki bizim base'den gideceğiz bu adam kırmızı çok. Üzülürüm gerçekten. Ben base boş adam yok herhalde. on dokuz yetmeyecek bence. Atlama mesafesine bağlı. Yetmedi. O bizim mavili. Base boş. Base boş. Base boş. Yes yes yes. E şimdi tam zamanı. Adam base'e gidiyor. Sen şaka yapıyorsun. Sen nasıl bir adamsın? Beni gördü diye base'e gidiyor. Lan orası benim base'im. Bak orada kırmızı rengi var orada. Hadi bu beni gördü ve bunun demir seti var. Benim yok. Kaç nereye kadar kaçacaksa. En sonunda ise zaten. Oh. Hepsini attım. Tamam. Attım. Arkadaşlar kansersiniz demeyin, ben bunu yapardım. Ben bunu yapardım. Yani ilk başta orada P V P'ye girseydim zorlanmadan şey yapacaktım ya. Ama demir set çekmiş. Kılıcı bana büyü basmış. Zırhı da büyü bastı. Arkadaşlar e, dur, lobiye geçelim. Lobiye geçelim. Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. İki turda kaybettik ama size söz veriyorum. Eğer yüksek bir like verirse bu bölümü tekrardan yapacağım. Ve daha bir sürü yeni yeni içerikler getireceğim. Kanalımı ailem büyüteceğim arkadaşlar. Ve ne olur abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Ve çok uzatmadan bay bay.